var.
Bu, bunun tam tersi olması gerekiyor.
Tabii canım, ama bu, şunu bilmek zorundayız. O havada, o soğukta zincir takmak da zor iştir. Basit bir tüyo verelim. Herkesin yün eldiveni var. O yün eldivenin üzerine lütfen arabanızda bu mutfaklarda kullanılan cerrahi eldivenler var ya, ince. Yün eldivenin üzerine onu giyin. Soğuk geçirmez, bir de kolay ıslanmaz, işleri yaparsınız, zincir falan takarsınız.
Ha.
Daha enteresan bir tüyo var. Benim arabamda her zaman bagajında iki ya da üç adet mum olur. Mum.
Benim de topuklu ayakkabı var.
Yok, ben romantizm için söylemedim. Mesele şu. Mumla şurada kalan altı saatte arabada ısınırsınız. Yakarsınız o mum, mumu.
Mumun üstüne söyledim ama yani bunlar yok. Topuklu ayakkabılar oluyor genelde.
Sizin işiniz gereği olabilir. Ama topukludan dolayı da yola çıkalım. Düz ayakkabıyla araba kullanın, topukluyla kullanmayın.
Asla topukluyla kullanmam.
Uygundur yani, o olabilir.
Evet, asla kullanmam.
Mum inanılmaz bitiyordur. Arabanız hangi model marka olursa olsun bir dönem sonra sıcak hava vermez.
Hmm.
Biz bu havalarda klimayla da çalışıyoruz. İçeride sıcağı klimayla alıyoruz. Bilginiz olsun. Buhar yapmıyor. Daha iyi soğuyor veya da daha iyi ısınıyor. Ama iki üç saat bekledikten sonra motor size aynı ısıyı vermez. Bir mumla burada sabaha kadar geçirirsiniz.
Peki şu doğru bir uygulama mı? Ben bunu denedim. Bakalım size soracağım. Siz ne diyeceksiniz bana? Ee, yine böyle karlı bir hava, kar yağıyor, hava soğuk, ee, sis de var. Ama sis daha ön planda. Ve yukarı doğru çıkmaya çalışıyoruz. Farlar açık olmasına rağmen ben önümü göremiyorum.
Uzunları yakarsanız göremezsiniz.
Göremiyorum. Uzunları da yakmam lazım.
Uzunları yakmamalısınız.
Ee, uzunları da yakmayayım. Hiçbir şey koşulda göremiyorum ben şimdi.
O zaman gitmemelisiniz olabilir. Yani
Şöyle bir seçenek size daha iyi gelir mi? Farları kırmızı rujla boyadık. Ve artık görmeye başladık.
farları kırmızı rujla boyadınız.
Evet.
Ben ilk defa duyuyorum.